Yani chat, çarın yani her bok var ya. Her bok abi. Bir tek tılsım eksik. Aa, on üç yapmış Görkem. Helal olsun. Abi bir tanıtım yapalım. Şöyle ee, Akara Kok üç. Güzel item. Güzel item. Akara S üç. Yani güzel. Temiz. Of. S S S Treki. Bu Zebra da var abi. Iron Belt üç. Lunar Belt bir. Yani Klavye Jamadar on bir dokuz ilk defa görüyorum. Moon Knight. dört parça dokuz abi. Göğüslük hariç. Göğüslük yakında basılır. Çağlayan abi basar yani. Pazarcel. <clears throat> Dual Pontus üç var galiba. Aynen. on şart. C S sıfır. İşte bu benim kalkanım abi. Nerede o warrior'lar? Nerede o? Gelsinler. O warrior'ların içine gireceğim bugün. <laughs> O warrior'ların bugün içine gireceğim, içine. Mumla vuracağım bunların kafalarına. <laughs> Ee, abi Akara full char gayet iyi. Yani Akara Oknedik'te güzel bir nek. Akara Alfa üç. Başarılı char. Kanjar var abi. dokuz. Akara yani E M gayet iyi bir char. Ama benim kombinim böyle olur veya da böyle olur abi. Ben biraz şöyle oynayabilirim ya. Veya da böyle. dört bin yedi yüz yirmi dokuz. Defi de iyi. Ama şerefi bitmiş. Yani dört bin sekiz yüz oluyor abi. Yani böyle oynanabilir. Yo yo şerifte beş K P böyle ya. Şöyle şu, şu kombinde beş K P oluyor.
Tap bıraktım kanka. Kuryana bir anda yaklaş. Tor süper düş.
Evet.
Bir tek yemesi lazım. Kendime kör attım. Ölmeyeyim. Güzel benim.
Vurdum sekiz yüzden bastı.
Asas geliyor içinde hazır.
Dur.
Vurma Halis ile ölmesi lazım. Kendime kör attım. Sana on K geldim.
Öldü bu. Kürüm aldım ben.
Kendime bir şey attım. İçine Dayko yaklaş. D B atacağım hazır. Vur kanka.
At.
Orada bas. Atmadım tor. Jimmy kör attım.
Ben de sonrasına. Ben de sonrasına pres ölecek.
Tor bas. Attım. Değilim bilmiyorum. İçinde R S var.
Çok arkadayı. At.
Dönüşüne vursana. Tor D B.
Kafamdalar. Şu Dayko'yu atacağım kanka. Yaklaş kafama. üç, iki, bir hazır. Malisli ölmesi lazım. Sen yakınsan attım sana kür.
Bana kür atar mısın? Evet.
Bir anda Warrior'a Tor süper geliyor hızlı bir şekilde. Tor bastım süper düş.
Kürümü aldım. Kırdı beni.
Bir kür, ikinci kürüm gelmedi.
Geldim attı attım. Hazır. Barbar öfke yapıyor.
Warrior F iki oynuyor kanka. Arkadan gelen bir hazır. Vur Malisli.
At.
Tek yemesi lazım. Attım on K'sı önü.
Öldü.
Hemen Priest F iki oynuyor. Arkadan gelen Magi hazır. Burada böyle. Kaptan. Tor bastım.
Çok güzelsin.
Güzel. Sana kür attım.
Ben kürümü aldım abi.
Duruma göre bana atarsın. Warrior F iki oynuyor kanka.
Aldım ben.
Arkadan gelen ezik Priest gördün mü? Yaklaş süper. Bir kanka. Fullledim.
Yeter mi ona? Tek yiyecek. Asasına vurdum ben de ya.
Uzan. Bravo baksana oraya.
Kanka orada culukları oynayak ya. Hiç intemde oynamayak. Boş ver.
Birli tor deme. Evet. Diğer bir Malis. seksen dur atla.
Tamam bunu da aldım ben.
Ne geldi kanka? Dev atladı torbas. Git ezik Priest var orada. Torlu. Kıracak birinizi.
Aldım ben.
Fullledim.
Onu da kestim ben.
Hemen diğer birli koş. D B'li.
Evet.
Malis de.
Dönüyor.
On kayıp dokuz yüz altmış.
Öldü bu da.
Tap. Hemen Markus'a geç işte. D B'li.
Bunu aldım.
Fullledim.
Bunu da vuruyorum.
Hemen birli içinde. Malis. Tap.
Öldü. Var mı başka?
Tor. Bu arkadan gelen yok.
Buraya vuruyorum. Kulübün yüklüyorum öfkeyle.
Sol ezik pres var bir tane Antonio.
Koştum onu. Evet evet.
Tamam var öldü.
Birliğe koş. Burada böyle. Malis'te.
Öldü.
Diğer bir süperli arkada. Evet. Koş birliğe. Malis'te. Santor. Bu bastırarak kanka. Birli tor debe. Markus var içinde evet. Malis'te.
Kırtık var.
Koş şu şekilde yerde. Şekilde yerde. T P meç. Vur kanka D B'li. Torlu. Ondan gelsin. Bakalım lazım. Birli. Malis'te. Ölme fullledim.
Hazır bekliyorum.
Birli hazır. D B'li. C C S de öldü. <clears throat> Sap bıraktım arkana. Koş hemen birli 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 hazır.
Ha, şimdi okçu. Evet evet evet.
Vurma liste. Sana tek onu attım ben buradan.
Kanka daha şimdi.
Ürün geldi. Ölme. Torba bastım tekrar.
Tamam o B P at. O B P ekstra dolduruyor seni. Yattım ben sana.
Güzel. Koştum. Bir anda birli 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 yaklaş.
Hazır.
Dev attım torbas. Debeli şu an. Tor atamadım. Kendime kür on kattım.
Ölmeyecek. Çıktım ben. Kürümü aldım ben.
Ölme. Ürün al kaç. Dayko var mı hazır?
Sana kür.
Mali.
Hazır.
Vur. Beni kıracak kanka. Beni oynatman lazım seni.
Öldü bu. Ben minor tutuyorum benden. Kürümü aldım ben.
Bastım on k. Kür var mı bana?
Tam hazır. Attım. At.
Bir hazır. Vur debeli. Sana kür geldi.
Güzel.
Bir gelse var ya.
Kendime C attım kanka. R S var kafamda hazır. Tora patlayacaksın direkt. Bırak varıyor. Tor süper geliyoruz bu şekilde.
Aldım.
Dön varıyor. Tor D B.
Atlaydım geldim hazır.
Şurada tor süper. Li vur. Tap bıraktım içine sonra.
Vurdum ona da ölmeyebilir.
L'dim senin için. Kürün geldi.
Aldım tam bıraktım. Tam bir anda o kutsal evet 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 evet.
Hemen koş koş koş. Evet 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 hazır. Gitti böyle. Attım ben.
Dur bekliyorum.
<clears throat> Aybuluyor kür attım sana atmadım.
Ben de aldım. Tamam öldü.
Kes onu tor atmadım. Tor canı yarım.
Öldü öldü.
Sağdaki birisi D B attım kanka.
Aldım.
Soldan gelen asas hazır. Koş Malis vur. Tab attım içine.
Bekle şimdi.
Tamam.
Şimdiki asas at kanka. Aldım.
Hemen içindeki birli birli birli. Tora patlayacaksın kanka.
Hazır.
Vur torlu. Sana kürün geldi.
Aldım. Beni kırdı.
Ölme lan.
yetmiş beşliyim ben.
Helal attım sana.
Tamam. Tolga geçiyorum. Minörtüm.
Hemen Dayko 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 yaklaş.
Hazır.
Vur kanka.
Vurdum. Tek yedim.
Fulledim ben burada. Öldü diğerinin içinde. Malis attım ona.
Bekliyorum. Kırım aldım ben. on kam atarsın.
Sana kürün geldi. Ölme lan. Fulledim ben seni buradan. Diğer asas yaklaş. Var mı skill?
At.
Dev attım toru bastım tek yemesi lazım.
Öldü.
Sana hel attım kanka. Tap bıraktım.
Varıyor torlu, varıyor torlu, varıyor vurdum.
Varıyor tor, torlu mu? Vurdum mu? Tamam o zaman.
Evet evet torlu torlu torlu.
İçindeki bir asas. Vurma halis. Varsa skill.
Çok arkada.
Sana kür geldi. Vur sen vur sen vur. Hel attım sana.
Kırım aldım ben bir de.
Tor bastım geriden Dayko hazır. Vur tor debe.
Evet. Öldü bu. Kırım aldım beni kırdı, beni kırdı.
Ben ölebilirim. Kendime C attım. Tam güzel. İçimdeki asas malis.
Kır, rush geldi.
Sana kürün geldi.
Çak düğünüm.
Tap bıraktım içine.
Sol gibi kapsın kapsın hazır.
Ha evet evet evet, evet hazır. Vur debeli.
Bekliyorum.
Sana kür attım.
Kim geri?
Hel attım sana. Magi'ye C attım bunu.
M C'ye versene parti kanka.
Arkadaki asas geldi. Dayko hazır.
At.
Ön vur debeli. Bana kür lazım. Tam çekildim, çekildim ben güzel. Attım ben kendime kürümü.
Öldü. Dayko öldü burada.
Tamam ben, gel buraya hemen yukarıya.
Durmuyorum ben.
Sana kür uzak uzak çekmesi lazım sana. Hayır ölme.
Tipi. Sen attım ben yavru.
Bende süper var. Tamam güzel.
Kırmı alacağım.
Torbas.
Saplayayım ben. Hazır.
Arkadaki asas. Tamam birli var hazır. Vur tor debe. Kür attım sana. Ölme lan.
Oğlum burayı nasıl tutuyorlar?
Ben aşağı düştüm güzel. Hiç durma kanka.
Bıraktım ben buraya.
Kaçalım ben.
Bıraktım. Sen attım.
Torbas. Asas vursana bir tane.
Arkadayım. Çok arka, aşağıda indim. Tamam.
Tamam güzel.
Varıyorum vurdum ben.
Arkadaki birli hazır.
Hazır.
Çekildiğin gibi tor debe tek. Malisli. Magi'ye attım ben buradan. Ölmedim. Öldü. Diğer diğer ne?
Evet. Kırmı aldım. Dur görünmüyor. Şu da ölür mü? Tamam bu da öldü. Bıraktım ben bizimkini. Abi çok fazla pres var burada. Yani arkada da pres var kanki.
Dur. Hangisi? Evet. Var mı bunda bir şey? Kürümü aldım ben. Tamam durma, kür atacağım ben sana. Attım. Gördüm. Tekti. Tekti. Kaylı kür attım. Evet. Tam bir öldü ya. Tam diğerine Dayko. Patladı, bal patladı, bal patladı. Dayko vuruyor. Öldü bu. Hayır, mecin arkası, mecin arkası, mecin arkası dinle beni. Tamam, çok güzel. Dur, F iki yapayım yalandan. Hazır. Bir anda kapsın, bir anda kapsın, bir anda kapsın. Ne olur. Öldü bu.
Geliyorum. Hemen birlik Priest'e süper tor geliyor hızlı bir şekilde.
At.
Yaklaş süper. Sana kür attım ben.
Tamam öldü bu.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All of my darkest fears are coming outside. We got a million races, we got this melody.